Hepinize merhaba, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi e, SANS Fight yapacağız. Biliyorum ben bir vlog kanalıyım ama ara, ara sıra böyle oyun videoları çekeceğim yani. E, ne de olsa bu günlük, yani vlog ne demek, günlük yaptığımız işleri şey yapacağız. Ve ben de günlük yaptığım şey hani şimdi SANS Fight oynayacağım ve şimdi onun videosunu çekeceğim. Hadi bakalım. Tabii ben Undertale'ı biliyorum yani SANS Fight falan. Hadi bakalım. Sanki biraz kasıyor gibi ama. Tamam, ilk yeri no hit geçtik. İnşallah diğerlerini no hit geçeriz. Tamam, bu da no hit. Allah belanı versin. Lan oha. Seni biraz kısalım. Ya hayır ya. Ya orada nedense hep kayıyorum ya. Ha, ne oluyor lan? Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Bak ha. Daha no hit geçtiğim yeri kaç hasar alarak geçtim. Allah belanı unuttum ya. Ya bu SANS Fight da yemin ediyorum öldürecek beni ya. Öldürüyor da. Bir de arada bir kasıyor, benim daha sinirim bozuyor. Ama yapacak bir şey yok. Bir şeyler yesek mi? Şöyle hero yiyelim, yedik zaten. Bu sefer orada kaymayacağım. Kaydım, yine kaydım. Sinirim bozuyor ya benim bu.
Lan daha yeni burada nasıl öldüyse. Ve ikide bir gözlerimi yukarıya doğru kaçırıyorsam Allah belanı. Şey oluyor bende işte, dikkat dağınıklığı gibi bir şey mi var anlamadım ki bende. Hayır nasıl, ya nasıl değdim ben Allah aşkına? Normalde ben bu, buraları hep tekte geçerim yani, ben SANS Fight normalde tekte geçerdim. Hayır videoda olduğum için bana bir uğursuzluk mu geldi anlamadım ki. Hay ağzına. Bir şey yiyeceğim. Bir daha o biz daha başta mıyız? Ben dalmışım. Bak ha. Oraya, oraya gelince zıplamıyor bu. Çıldıracağım ya. Bu sefer burada ölmeyeceğim. Çok iyi. Az kalsın düşüyordum orada. Sırtını ağrı diyor. Bak ha. İnşallah dışarıda biri odunla kesiyor. Çimlerimi biçiyor, bir şey yapıyor ama inşallah o, onun sesi size gelmiyordur. Bana bayağı geliyor şu anda çünkü.
Hadi be. Şuradan kaçalım. Ben niye, niye hep aynı saldırı ben anlamadım. Oh be, Allah şükür. Allah belanı, ben niye pay yedim? Hay içine sıçayım ya. Ben o payı sonlara falan saklıyordum. Hay ağzını sıçayım. Hay, oha yeter artık ya. Ben burada hareket etmiyorum. Hareket edince daha fazla can yiyorum. Noodle yiyecektim. Sen noodle diyorum. Hero yiyecektim, hero. Bak ha. Bu son şey inşallah. Hay içine. Ne yiyelim, steak. Ben geçemedim. Sans Fight'ı geçemedim. Lan o kaç kere can yiyeceğim ya orada. Vallahi. En sevmediğim şu Gaster Blaster'lar ya. Yemin ediyorum insanı çileden çıkarıyor. Bak ha. Ah öldüm. Öldüm, çok güzel. Son şeyim kaldı, onu da yedim. Bak ha şuna bak. Lan ben niye başlıyorum? Neyse tamam. Sıkıntı yok. Bak ha. Tamam. Bir, bir canımız kaldı.
Yemin ediyorum bir, bir canla bitirirsem. Hadi be. Video bari kaç dakika olmuş? Video dokuz dakika. Tamam, bence bir SANS fight daha kaldırabilirim. Hayır, bir de ben, ben bu videoyu montajlamayacağım. Yemin ediyorum artık montajdan gına geldi. Ne oluyor lan, zıplamıyor bu. Aman sen en iyisi öl git, öl öl öl. Boş ver. Allah kan şeye vurduk yanlışlıkla mikrofona. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Şöyle gelelim ve görüşürüz.